Bugün herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube'dan nasıl video indirilir onu göstereceğim. Herkese iyi seyirler diliyorum. İlk başta Google'a YouTube yazıyoruz ve birinciye tıklıyoruz arkadaşlar. Mesela arkadaşlar Danza Kuduro. Danza Kuduro. Hemen birinciye tıklıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şarkıya tıklıyorsunuz. tıklıyorsunuz. Arkadaşlar şu gördüğünüz linki kopyalıyorsunuz. Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar ondan sonra Google'a Save D O yazıyoruz. D O. Ve birinciye tıklıyoruz ve arkadaşlar birinciye tıklıyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar en güvenli buradan indirmenizi tavsiye ederim size. Ve linki arkadaşlar buraya yapıştırıyoruz ve download diyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şuradan da download diyoruz arkadaşlar. Buradan evet download diyoruz ve iniyor. Arkadaşlar videomu indir, e, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum. Lütfen videonun sonunda abone olmayı unutmayın.